Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sodexo'da temassız ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Sodexo mobil uygulaması üzerinden mobil ödeme seçeneği ile temassız ödeme yapabilirsiniz. Yani Sodexo'da temassız ödemeyi bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Sadece bir onay kodu var. Bu onay kodunu kasadaki görevli, yani nereden alışveriş yapıyorsanız o görevliye ilettiğinizde temassız bir şekilde, yani ne kartınızı ne de cep telefonunuzu bir yere değdirmek zorunda kalmadan bile ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Sodexo Türkiye'nin e, dört bir yanında hizmet veren ve en geniş ağa sahip yemek kartıdır. E, bu kartla tüm alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.